Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakın elimde ne var? Bir eczane alışverişimde bana verdikleri kumaş bir poşet. Deseni çok hoşuma gitti arkadaşlar. Mutlaka siz de böyle poşetlere rastlamışsınızdır. Ben bu poşeti atmak yerine değerlendirmek istedim. Bugün bu videoda bu poşetle Barbie bebeğimize bir yorgan dikeceğiz. Hatta kumaşımız artarsa yastık da yapacağız. Evet, artacak gibi görünüyor bakın. Şuradan yastık çıkartabiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda eczaneden aldığım kumaş poşetle Barbie bebeğime yorgan ve yastık yapacağım. Önce kullanacağım malzemeleri gösteriyorum, sonra yapılışına geçiyoruz. Ana malzememiz hiçbir ücret ödemeden eczaneden aldığım kumaş poşet. Sünger ya da elyaf kullanılabilir. Ben de sünger olduğu için süngeri değerlendireceğim. Süslemek için daha önce çiçek yaparım diye kesip hazırladığım kurdelelerim vardı. Onları burada değerlendirmeye çalışacağım. Makasım var ve bir de silikonum var. Çünkü yorganımız ve yastığımız dikişsiz olacak. Yapımı oldukça kolay ve pratik olan bu çalışmaya başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle şöyle kamerayı biraz yakınlaştırıyorum. Öncelikle çantanın işime yaramayacak olan kısımlarını kesiyorum. Evet, yorganımın kılıfı hazır. Şimdi elimdeki süngeri nevresimle ölçüyorum. Kumaşı biraz yapıştıracağım için şu kadar pay bırakıyorum. Ona göre ölçüyorum. Bu taraftan da biraz pay bırakıyorum. Ve süngerimin ölçüsünü ona göre alıyorum. Yorganın içini hazırladık arkadaşlar. Şimdi yorganın kılıfını ters çeviriyorum ve silikonla yapıştırıyorum.
Evet arkadaşlar, yastıklarım ve yorganım bitti. İşte bu kadar kolay. Şimdi daha önceki videolarımdan belki hatırlarsınız, ayakkabı kutusundan yaptığım yatakta yaptığım yorganı ve yastıkları bir deneyeceğim. İşte böyle arkadaşlar. Eczaneden aldığım ilaç poşetiyle yaptığım yorgan ve yastıklar bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, umarım faydalı ve beğeneceğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.